Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 12 Nisan piyasa analizimizden herkese merhaba diyorum. Bugün arkadaşlar her zamanki gibi piyasadaki bütün ekonomi araçlarına dokunmaya, bakmaya çalışacağız. Bugün ne oldu, neler oluyor gibi. Nelere bakıyoruz? Amerika tarafına bakıyoruz. Ardından Türkiye'ye bakıyoruz. Emtia, döviz, kripto para tarafına bakarak biz burada bu işi noktalıyoruz. Amerikan 10 yıllıkları ve VIX'e bakarak başlayalım. Hiç de vakit kaybetmeyelim. Buyurun gelin. Amerikan 10 yıllıklarıyla başlayalım. Değerli arkadaşlar, Amerikan 10 yıllıkları arkadaşlar şu an için negatiften kendini pozitife çevirmeye çalışıyor. 1.67 seviyelerinde. Buradaki artış bizleri negatif etkiler. Bizlerden kasıt arkadaşlar borsa yatırımcısını, kripto para yatırımcısını ve aynı zamanda gelişmekte olan ülke para birimlerini bu negatif etkiler. Burada artış olursa gelişmekte olan ülkelerdeki dolara şu mesaj verilir. Gel bak ben tahvilime faizi daha da yükseltiyorum gibi bu mesajı verir. Bilginiz olsun. Birincisi bu. 4 saatlikte ciddi bir pozitifliği bulunmakta. Günlükte sattan nötre, nötrden ala doğru geçecek mi bakacağız. Ama dediğim gibi buradaki artışın sebepleri, sonuçları onlar olur. Dolar endeksine baktığımız vakit arkadaşlar dolar endeksi için ben her zaman şunu diyordum, 92.7. 92.7'yi bakın burada aşağıya kırmış şurada şu gün. Şuralarda hep 92.7 diyorduk. Çıktı. Etkileri şu oldu. Doları altının, gümüşün onsunu bastı aşağıya. Doları yukarı yönlü çekti. Şimdi aşağıya doğru inmesi ne manaya gelir? Gümüşle altını ons anlamında ons fiyatını yukarı çeker. Ters korelasyonda. Birincisi bu. Aşağı inmesi gelişmekte olan ülkelerdeki dolar baskısını azaltır. Tabi hepsinde olacak diye bir durum yok. Bu genel manada dolar endeksi düşünce gelişmekte olan ülkelerde de böyle bir durum beklenir. Ama bunun en önemli etkisi gümüş ve altın tarafına olur arkadaşlar. Birazdan onlara da bakacağız. Şimdi buradaki dolar endeksindeki negatif duruma baktığımıza göre yani negatif durum şurada 4, burası günlük grafik, burası 4 saatlik, onu da söyleyeyim. 4 saatlikte kendini pozitife çevirmeye çalışıyor. Buradaki pozitiflik muhtemelen yarından itibaren dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareket gelebilir. Çok ciddi bir hareket gelmez fakat 92,5'lara doğru bir hareket görebiliriz. VIX'e bakalım arkadaşlar. VIX normalde düşüşteydi, yani 16'lara kadar geldi. VIX'teki düşüş arkadaşlar bizler için, borsa yatırımcısı için, kripto para yatırımcısı için veya gelişmekte olan ülkelerdeki yaşayan insanlar için pozitif bir durum. Yani Amerika'daki borsa yatırımcıları, kripto para yatırımcıları için de pozitif bu durum tüm dünyada aynı şekilde. Fakat bugün burada bir yüzde kaç, %5'e yakınlık bir artış var. Bu da ne yapar? Borsaları biraz silkeler arkadaşlar. Kripto para tarafını da silkeler. <coughs> Dolar tarafında yukarı yönlü bir hareketi getirmeye çalışır. Bunu söyleyeyim öncelikle. Dipten bir alt tarafına geçmiş arkadaşlar. Buradaki şu benim kendi grafiğim güzel çalışıyor. Kendi indikatörüm diyelim. Dipten bir alt tarafına geçmiş. Bu da gayet iyi çalışan bir indikatörümüz. Burada da bir pozitife doğru şey yapmış. Bunun artmasını çok istemeyiz. <coughs> 4 saatlikte de kendini pozitife çevirmeye çalışıyor dedikten sonra dostlar haydi gelin borsalara bir bakalım. Arkadaşlar Amerika tarafına şurada baktığımız vakit S&P, Nasdaq, Dow Jones eksi 0.16'lar, eksi 0.50'ler yatay negatif diyelim. Biz bunlara yatay seyrini sürdürüyor diyelim şu saat için. Tabi ilerleyen saatlerde yukarı da gidebilir. Daha da net aşağıya denebilir. Ama dediğim gibi <coughs> hem dolar endeksin pardon hem VIX'teki artış hem de tahvil faizlerindeki artış borsaları aşağı yönlü bir baskılar, bilginiz olsun. Buradaki negatif durum denmez ama yatay diyebiliriz bu tarafa. Amerika tarafı yatay arkadaşlar. Bizim BIST'e bakalım. BIST'teki durum negatif arkadaşlar. Özellikle şunu diyorduk, 1413-1414'lerin kırılmaması lazım diyorduk ki kırdı. Aşağıdaki destek 1343 arkadaşlar. Umarız bir şekilde hızlıca toplar ama şu anki görüntü pek öyle durmuyor. Bilginiz olsun. Günlük tarafta negatif olduğunu söyleyebilirim BIST'in. <coughs> Özür dileyerek bir su içeyim arkadaşlar. Günlük tarafta negatif olduğunu söyledik. 4 saatlik tarafta da arkadaşlar negatife kendini kırmış. Dikkatli olmak lazım. 1340 ve en aşağıdaki 1240 seviyeleri destek arkadaşlar. Bilginiz olsun BIST için. Borsalara baktıktan sonra hızlıca gelin bir de sizlerle birlikte malum dolarla başlayalım. Dolara baktığımız vakit arkadaşlar dolar nötr negatif durumunu devam ettiriyor. Yani 8.30-8.10 aralığında bir dalgalanma yapıyor. Burası bizim için yatay piyasası doların birincisi bu. Günlük tarafta aşağı yani şurada sat tarafında günlük tarafta ama nötr negatif tarafta, yani aşağı doğru biraz gelse de hemen yukarıya doğru bir nötrlük geliyor. Bilginiz tekrardan olsun. 8.13 8.10 ciddi destekleri. Eğer oralar kırılırsa 7.95 çok çok ciddi bir destek. 7.95'leri kıracağını şahsım adına düşünmüyorum. Onu söyleyeyim. 4 saatlik tarafta da durum nötrlüğünü koruyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani dolar tarafı için nötr olduğunu söyledik. Hızlıca ons altına bakalım. Ons altın tarafı da arkadaşlar negatif olduğunu söyleyelim. Kendini pozitiften bakın. Dolar endeksinin şuralarda 92.7'lere geldiği zamanlar, yani dolar endeksi artınca ons düşer demiş diyorduk her zaman ki bakın burada düştü. Evet, buradan itibaren dolar endeksinde esneme oldu. Ons yukarı çıkmaya başladı. Şimdi ne demiştik dolar endeksini? Yarın 92.5'lara doğru bir hareket yapabilir demiştik yukarı. Ons bunu fiyatlamaya başlamış şimdiden. Ons için arkadaşlar aşağıda 1714 seviyesi çok ciddi bir destek. Buraları kırarsa tekrardan bir 1680'leri görebilir. Ama şu an için 1711'ler güzel çalışacak bir destek arkadaşlar. 1715-1710 aralığı destek.
4 saatlikte de ciddi manada bir negatife kırmış altının onsu. Dolara baktık, nötr dedik. Altın için negatif, altının onsu için negatif dedik arkadaşlar. Hızlıca gram altına bakalım. Malum bizim ülkemizde altını biz dolar da etkiliyor. Ons altın zaten direkt etkilen iki tema diyelim onu, iki araç diyelim. Burada da baktığımız vakit altının gramı da aşağı doğru bir negatif sinyal vermiş. Sebebi de doların nötr seyredip onsun aşağı yönlü hareketinden dolayı. Baktığımız vakit aşağıda arkadaşlar 444, yani 440-444 aralığı çok ciddi destek. Buralardan alım göreceğini düşünüyorum altının. Yukarı tarafta da arkadaşlar 465'lere doğru maksimum bir hareket alanı var. Yani 440-460 arası altın tarafı bir trade edilebilir. Elinde altın tutanlar da bu aralıklarda al sat yapabilir. Yatırım tavsiyesi değildir diyerek söyleyeyim. Veya elinde altın tutup uzun vade hiç dokunmayacak olanlara bilgi amaçlı 440-460 arası altında gram bazında değişimler olabilir. Gümüşe baktığımız vakit tıpkı dolar endeksindeki artış nasıl altının onsunu düşürdüyse bakın burada da düşürdü 23.8'lere kadar. Şuralarda her ne kadar bir çıkış olsa da 25.6'ya. Gümüş şu anda dolar endeksindeki hafif yukarıya doğru bir eğilimden dolayı kendini aşağıya kırmış. Nedir bu da? 24.8'de şu anda. Aşağıdaki çok ciddi desteği 24.2 arkadaşlar. 24.2'ler kırılırsa tekrardan kendini 23.8'lere doğru aşağı indirebilir. Oralarda ciddi alım yerleridir. Bilginiz olsun. Gümüşün onsu altının onsu tarafında görüşümüz negatif. Dolar tarafı nötr dedik. Gram altındaki aralığımızı söyledik arkadaşlar. Bir de geçen bir arkadaşımız sormuştu ya petrolü de bakalım, petrolü de yorumlayalım gibisinden. Petrol arkadaşlar kendini pozitife çevirmeye çalışıyor. Pozitife çevirmesiyle birlikte yukarıda çok ciddi bir 64.90 TL'lik çok ciddi bir direnç var. Bu direnci kırarsa 67'lere doğru tekrardan bir hareket, 67-70'lere doğru tekrardan bir hareket getirebilir. Ama 64.9 çok ciddi bir direnç noktasında şu anda kendini negatiften pozitife çevirmeye çalışıyor petrol arkadaşlar. Buna da baktıktan sonra herkesin şu anda çok çok konuştuğu, çok çok ilgi alanı olan Bitcoin'e bakalım. Bitcoin tarafına şöyle bakarken arkadaşlar öncelikle Bitcoin dominansı ile başlayalım. Şu anda Bitcoin dominansındaki durum arkadaşlar şu an itibariyle 55.73 arkadaşlar. Gün içinde aslında Bitcoin dominansı 55.47'lere kadar gelmişti. Düşüş yaşamıştı. Şuradaki ilk kısa vadeli bir düşeni kesmiş bu sebepten dolayı. Fakat şurayı kesmesi biraz daha zor. Şu an için onu söyleyeyim. Bir de bizim detay grafikten bakalım. Bitcoin'in dominansı aşağıdan yukarıya bir al sinyali vermeye çalışıyor. Yani negatiften pozitife dönmeye çalışıyor. Fakat çok dönebileceğini düşünmüyorum. Böyle bir yapıyorlar. Oluyor, bir Bitcoin dominansını artırıp altcoin'leri bir baskılıyorlar. Böylelikle oraları biraz bir silkeliyorlar. Ondan sonra tekrar bir dominans düşüşe geçiyor.
Çok düşünmüyorum yukarı yönlü bir hareket yapabileceğini. İzleyeceğiz, göreceğiz değerli arkadaşlar. Fakat dominans tarafı negatif. Kendini pozitife çevirmeye çalışıyor ama dediğim gibi çok düşünmüyorum yani açıkçası pozitife döneceğini. Hızlıca Bitcoin'e bakalım. Bitcoin arkadaşlar yukarı yönlü hareketine devam ediyor. Aşağı yönlü hafif hafif düzeltmesi olsa da genel ana trend yukarı yönlü değerli arkadaşlar. Şuradaki genel resmine bir bakalım. Genel bir tabloyu görelim Bitcoin tarafına. Şöyle sizlere ben bir 3-5 aylık tablosunu göstereyim Bitcoin'in. Bakın arkadaşlar, Bitcoin'in hareket alanı bu. İlk etapta malum bir 42 binlere geldi. Oradan 29 binlere esnedi. Tekrardan şöyle bir pik yaptı. 59 bine geldi. Tekrardan bir düzeltmesini yaptı. 43 binlere bakın geldi. Sonra şurada bir kendini tavan yaptı. 61.500. Tekrar bir şu alt kanal yükselen trend kanalını 50.100 dolara kadar esneme yaptı. Şurada pardon 51 binlere kadar. Tekrardan yukarı gelip şuradaki gördüğünüz arkadaşlar şu yataydaki şu çizgi bir direnç oldu ona. O çizgi de arkadaşlar 61 bin dolar diyebiliriz. 61.200 dolarlar diyebiliriz o çizgi içinde. O çizgiyi kırmasıyla birlikte değerli arkadaşlar ilk etapta 67 binlere, ardından 78 bin 75 binlere doğru hareket edeceğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Fakat şu an için önemli, orayı geliyor kıramıyor, geliyor kıramıyor. Eğer bir daha şu an için zaten bir daha kıramamış orayı. Kıramamasıyla birlikte tekrardan arkadaşlar 57 bin yani 56 bin 57 bin aralığına doğru çekilme yapabilir Bitcoin. Yani bir daha böyle burayı bir deneyip daha güçlü bir şekilde buraları kırmaya çalışabilir. Bitcoin tarafında orta uzun vade pozitif, kısa vadede belki hafif bir 55 bin 57 bin aralığına tekrardan dokunup yukarı yönlü bir getirebilir kendini. Ethereum'a bakalım. Evet arkadaşlar, Ethereum'a baktığımız vakit Ethereum ilk etapta bakın şurada bir düşen kırılım vardı. Bunu kırdı. Ne zaman kırdı? 1 Nisan'da kırdı. 1 Nisan gece 3'te kırmış bu düşen kırı. Pardon, 31 Mart gece 11'de kırmış. Kırmasıyla birlikte yukarı yönlü bir hareket yaptı. Oradan tekrar bir retest yaparak şu anda arkadaşlar Ethereum tarafı 2125 dolarda. Ethereum'da takip edeceğiniz seviye 2050 dolar arkadaşlar. 2050 doları aşağı kırmaması lazım. Aşağı kırarsa 1975'lere doğru tekrardan bir geri yapıp oradan yukarı getirebilir kendini Ethereum tarafında. Total markete bakalım. Total markette bir geri çekilme var. Şu an için 4 saatlikte. Zaten şu anda bütün coinleri aşağı yönlü baskılayan da <coughs> total market tarafı aslında bunun geri çekilmenin sebebi. Baktığımız vakit total market arkadaşlar maksimum 2 trilyon 55 milyar dolara gelmiş. 2 trilyon dolar diyelim düz hesap. 2 trilyon dolara gelmiş. 2 trilyon dolardan şu anda da işlem gördüğü yine tekrar 2 trilyon dolarda, yani bir 55 milyar dolar gerisinde yaptığı zirvenin tekrardan kendini yukarı atmaya çalışacak. Bu kanalı güzel kullanmış aslında total market. Bakın şuraya bir pik yapıyor. 1.8 trilyon dolardan 1.5'lara kadar bir geri çekiliyor. Ardından tekrardan geliyor yukarı yönlü bu kanal içinde hareket ediyor. Yeni bir hikaye yazması için arkadaşlar şurada yukarılarda tutunup yukarı yönlü hareket etmesi lazım yeni hikaye.
Altcoin markete baktığımız vakit değerli dostlar, altcoin markette kanal içinde hareket ederken yaklaşık dün 12 Nisan dün ve bugün arkadaşlar bu kanalı yukarı yönlü bir kırdı. Kırdıktan sonra bir düzeltme, bir geri çekilme yaptı. Şu anda yükselen kanalın içinde kendini yukarı atmaya çalışıyor altcoin market. Şu anda 890 milyar dolarda ve gördüğü maksimum 914 milyar dolarlığı görmüş. Altcoin rallisiyle birlikte arkadaşlar buralarda ciddi 1 trilyon doların, zaten üstünde 1 trilyon doları çok bir şey kalmış. 1.3 1.4'lere kadar çıkabileceğini düşünüyorum altcoin market tarafının. Çok sorulan coinlerden arkadaşlar şu sıra çok soruluyor. BitTorrent'e bir bakayım. BitTorrent'te şöyle bir düşen kırılım var. Bakın şurada çok ciddi bir yukarı yönlü bir hareket yapıyor ve düşen kırılım yapmış. Burada ne beklenir normalde arkadaşlar bakın. Burada beklenen gelir şu kırılımı kırar. Şöyle bir yukarı yönlü şuraya eşitlemesi beklenir. Şöyle bir çanak yapar. Sonra da değerli dostlar bu çanağın derinliği kadar da yukarı yönlü bir hareket beklenir BitTorrent tarafında. Yani böyle bir formasyonda. Lakin şu anda şu düşeni kırmadı geri çekilmeden dolayı. Geri çekilme normalize olduktan sonra bu düşeni kıracağını düşünüyorum BitTorrent tarafında, bilginiz olsun. Holo'ya baktığımız vakit Hotcoin arkadaşlar veya Holocoin şurada düşeni kırdı dün itibariyle şurada. Şu an onun düzeltmesini yapıyor. Holocoin'de de 0.17'ler ciddi alım yerleri. Orayı bir retest edebilir. Yani tekrardan bir oraya dokunun, bir gücümü alayım. Tekrar oradan bir yukarı yapabilir mi? Yapabilir. Oralarda ciddi alım yerleri, bilginiz olsun. Tron'a bakalım. Tron da çok sorun oluyor. Tron arkadaşlar düşeni kırdı. Bakın şurada 0.14.5'lara kadar geliyor. Burada düşeni kırdı. Şu anda yukarı aşağı düzeltme yaparak yukarı yönlü hareketini sağlıyor. Bakın burada çanağı tamamladıktan itibaren daha da yukarı yönlü bir hareket başlatacağını söyleyebilirim. Ve son olarak İnsanların bana yazdığı şu VeChain'e bakalım. VeChain arkadaşlar kanal üstüne çıkmıştı. Malum şurada ne zaman? O 3'te saat 3, 9 Nisan saat 3'te kanal üstüne hareketini yaptıktan sonra 0.14 10 0.147'ye geliyor. Oradan aşağı yönlü bir düzeltme yaptı. Şu anda kanal sınırında. Buradan itibaren tekrardan dokunup şöyle biraz inip dokunup yukarıya tekrardan gelmesi beklenir. Tabi pazar nasıl gösterecek bize, bunları hep birlikte yaşayacağız değerli dostlar. Durum bu arkadaşlar. Amerika'ya baktık. Amerikan borsalarına baktık. BIST'e baktık. Dolara baktık. Altına baktık. Gümüşe baktık. Kripto paraya baktık. Tamamıyla hepsine baktık. Normalde bizim bu yaptığımız şeyler üyelerimiz özeldi. Fakat Nisan ayı sonuna kadar herkese açık yapıyoruz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Benim kişisel şahsi analizlerimdir. İyi günler.